Selamlar ben Kerem, bugün sizlerle beraber tekrardan Project Zomboid oynuyoruz. En sonki bölümde öldüm. Hatırladığınız gibi. Ee, bu sefer gene umarım aynı yerde doğdum. Ee, ama büyük ihtimal aynı yerde doğmadım. Tamam. Bir bakayım hemen haritaya. Şimdi beyler bayanlar biz neredeyiz? Biz tam ee, neredeyiz lan? Ha tamam buradayız. Buradayız. Buralarda bir yerde ben bir şey aç, e, alarm çalıştırdım tekrardan. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Şimdi, şimdi biz aha silah kutusu. Tamam, silah kutusunu ikinci donanıma koyuyorum. Lazım olursa çıkarırım. Aha da aradığım çekiç güzel. Çekici sonunda bulabildim. İki bölüm boyunca aradım. Sonunda bulabildim ve bir tane ceket güzel. Bunu giydik. Tasma kayışı, halat. Taze muz alalım bir tane, acıkırız yolda. Tamam abi. Şimdilik. Dikkatli olmam gerek. Etrafta fazla zombi var. Şurada galiba ee, adı adını unuttuğum bir yer var. Ananı satayım. Az değilsiniz o azalmıyorlar. Dur şöyle bir atlayak. Az. Tamam burası değilmiş. Onu öğrenmiş oldum. Şimdi aa burasıymış, tamam. İçeri gireceğim. İçeri girmek zorundayım. Aslında şunun el baltasını alabilirim. Evet, zombileri uzaklaştıracağım. İlk önce yapmam gereken bu. Benim yiyeceğiniz yerler bunlar. Tutarsalar yerler. Koparırlar böyle. Oba. Gel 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 gel. Sizi bir mal edeyim de şöyle.
Hadi. Of shit. Ver. Çok iyi abi. Oh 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 tamam, korktum korktum. İçeri, içeride kal. Zombi geliyor mu merak ediyorum. Sırtıma alayım şunu. Bunu giy. Pala. Oh of çok iyi pala. Pala ver. Gel. Gel gel. Ölsene oğlum. Oh shit, karakterim yoruldu. Not good abi. İyi değil. Açık. Evet. Şöyle yapacağız. Şimdi kaybolacağız. Hop. Marangozluk öğreniyoruz. Güzel. Bir yandan marangozluk öğrenelim. Bir yandan yemek yiyelim. Falan filan. Buzdolabı boş. Ve yürüyerek. Oh shit. Isırıyordu manyak herif. Biraz koşacağım. Zombiler bana yetişmez. O eve hızlıca girip çıkmam lazım. Bunlar gelsin hallederiz. Eğilerek gidelim.
Gör, gördüm. Onlar da gördü. Ha, iyi. Tamam, görsünler, gelsinler, takılırız. Siz de görün. Bir evde sadece. Neyse dur. Ben halledeceğim. Aa! Uzun kesici. Hayır. Bir şey yapamadın. Bir şey yapamadın. Öl lan. Geber lan. Katana çıkacak buradan, tamam mı? Buradan.